Hepinize merhaba arkadaşlar. Cargo Simulator'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Neden arkamda yük yok derseniz arkadaşlar. Gerçekten Muş Ankara arasında gayet çok uzak bir mesafe. Gayet demeyeyim. O yüzden 3-4 bölümde anca bitirebilirdik. Ben de daha kısa mesafeler, sizi sıkmayacak mesafelere gitmek istiyorum. Ama video dışında isterseniz uzun mesafelere gidip para kasabilirim. Şöyle bir kırmızı ışıkta duralım. Kameramızı da değiştirelim. Evet, yeşil ışık yandı. Sağ tarafa doğru dönelim. İleriden dönebiliriz ama şöyle kolayca girelim şimdilik. Şimdi hangisini alacağız onu seçeceğiz. Şöyle kameramızı değiştirelim. Bakalım kısa mesafelerden hangileri varmış. Balıkesir uzun, geçelim. Çanakkale daha uzun. <laughs> Erzurum hepsinden de uzun. Bu daha kısa, Ankara İstanbul. Belki bunu seçebiliriz. Bakalım başka ne varmış. Malatya, bunu da geçelim. Samsun, bu da kısa. En kısası bu. Bence bunu seçelim arkadaşlar. Şöyle yanına doğru gidelim. Bir geri geri gidelim. Yanlış geldik. Tekrar dönelim. Aldık mı aldık. Ankara-Zonguldak iş makinesi. 230 kilometre yolculuğumuz başlasın. Şöyle kameramızı da değiştirelim. Şöyle içten bakalım aracımıza. Yanlış girdik. Biraz daha düz girmeye çalışalım. Şu kaza yaptığımızda bir süre sonra bizden para alıyorlar. Sağ tarafa doğru dönelim şöyle.
Bakalım şöyle bir haritamıza. Nasılmış gideceğimiz yol. Karadeniz'e doğru gidiyoruz.
Dümdüz ilerleyin.
Yanlış hatırlamıyorsam Zonguldak'ta maden vardı. O maden özelliğiyle dikkat çekiyordu Zonguldak. Tam bizim şansımıza kırmızı geldi. Şöyle bakmaya çalışalım. Evet, kırmızıyı görüyoruz oradan. Bekleyelim hemen. Yandı mı yeşil? Daha yanmadı. Koltuklarımız da güzelmiş. Tam bir kamyoncuyuz. Şuralarda biraz fotoğraf olsa iyiymiş bence. Daha kırmızı ışık yanmadı. Yanmasını bekliyoruz. Ya da bakmayalım, yanımızdaki araç geçince biz de geçeriz. Şu koltuklarımıza bakalım. Arabada dıştan kendimize bakalım. Evet, biz ruhuz herhalde. Ruh derken hani kendimizi göremiyoruz. Görünmez oyunda. Neyse, devam edelim. Şunu da yakmayalım, boşuna gitmesin. Yolculuğumuza şöyle devam edelim. Birazdan belki ters şeride girebiliriz arkadaşlar. Biraz yolculuğumuz ilerlesin. Biraz hızlanalım şöyle. Bence şimdi girebiliriz, tam zamanı. Yolda boşalmışken. Şöyle yapalım, son anda geçmeye çalışalım. Bayağı hızlandık. Çarparsak çok kötü çarparız. Ama o riski aldık bir kere. Son anda tekrar geçebilecek miyiz? Kaçalım şöyle.
Bir de şöyle bakalım. Neyse devam edelim yolumuza. Şöyle iç kameramıza tekrar geçelim. Trafiği de tıkadık bayağı. Şuna bakın. Hemen kimse bizi görmemişken kaçalım. Her geçtiğimizde bir kaza yapıyoruz. Şöyle devam edelim. Biraz kornamızı korna çalalım. Bayağı bir çarpmaya başladık.
Kavşaktan sağa dönün.
Bakalım ne yazıyor. Eskişehir yolundayız. Söyleyemedim, yolundayız. Kırmızıda duralım. Geçmedik. Eğer geçersek ceza yiyoruz arkadaşlar. Önceki videoyu izleyenler bilir. Bayağı bir ceza yemiştik bu yüzden. Şu kırmızı ışıklar da bayağı bir fazla yapmışlar. Şurasını fazla yapmışlar. Evet, başlayalım yolumuza. Böyle sürmeye çalışalım. Biraz daha düz almaya çalışalım kamerayı. Şöyle yandan bakalım. Daha güzel gözüksün. Bence gayet kamyonumuz güzel. İlerlerde sizin yorumlarınıza dayanarak arkadaşlar başka kamyonlar alabilirim. Bence böyle sürmemize rağmen gayet güzel sürüyoruz. Biraz hızlandık, kaza yapabiliriz.
En iyisi düzlenelim biz. Kaza yapacağız bu gidişte. Arkadaşlar birinci videoyu da izlemediyseniz sağ taraftaki butondan hemen izleyebilirsiniz. Böyle kameramızı şöyle yapalım. En iyisi iç kameraya geçelim. Böyle daha iyi. Biraz da yol gitmemiz lazım. Şöyle gidelim. Benzinimiz var mı? Sağ tarafta bir benzinlik gördüm. Benzinimiz şu anlık var. Geçelim burayı. Biraz hızlı gitmemiz lazım. Hala çok kilometre var gitmemize. Sağ tarafta galeri var. Bir girelim bakalım nasıl araçlar varmış. Biraz yamuk park edeceğiz ama. Yani fiyatına göre güzel. Ama burada daha güzel araçlar var. Mesela bu da güzelmiş fiyatına göre. Mesela bunu almayız. Bizimki de böyle. Yani bunun aynısı. Yani buradakiler pek güzel değilmiş. En iyisi çıkalım. Arabamızı çalıştıralım hemen. Şöyle dönebilir miyiz? Bunu geçelim hemen. Çok güzel bir şekilde de döndük. Yolculuğumuza devam edelim. Arkadaşlar yolu tıkayalım mı? En iyisi biraz yolu tıkayalım. Biraz daha gidebilir miyiz? Bakalım gidebiliyor muyuz? Çünkü her yeri tıkamak istiyorum. Birazcık geriye gidince orası da tıkanıyor mu? Tamam, ayarlayacağım ben bunu.
Evet, orada da bazı araçlar durdu. Şu an bütün yolu tıkadık. Kimse geçemiyor bizden. Biraz daha tıkayalım. Ama buradan az da olsa geçebiliyorlar. Bir tık ileri gidebiliyor muyuz? Artık bizi iteklemeye başladılar. Evet, bir araç bizi itekledi. Şunun etrafını saralım, hiç gidemesin. Neyse biz de yolumuza devam edelim. Zaten bozulacağı kadar bozuldu. Hep şu kırmızı araç yüzünden. Sen hadi git hadi. Sana bir çarpayım da görsen. Git. Gittin mi? Çok sinirlendim o araca. İşte biz yolumuza devam edelim. Şu an ters döndük. Öyle devam edeceğiz yolculuğumuza. Yağmur da yağmaya başladı. Sileceklerimiz çalıştı. Bu silecekleri pek beğenmedim arkadaşlar. Biraz daha gerçekçi olabilirdi. Yağmur damlaları yağıyor, ondan sonra hemen gidiyor. Silecekler suyu kenara çekebilirdi. Daha güzel olurdu. Neyse ona da takılmayalım. Adamlar o kadar oyun yapmış. Takıldığımız yere bak. Devam edelim şöyle. Biraz hızlanalım. Bütün araçları geçiyoruz. Hızlanabileceğimiz kadar hızlanalım. Bakalım en fazla ne kadar çıkabiliyoruz. Bolu'ya çok az kaldı. Yanda tabelalarda gözüktü arkadaşlar. Tam ne kadar göremedim ama az kaldı. Hızımız düşmeye başladı. Hızlanmamız lazım acil.
Hafifçe sola doğru dönelim. Şimdi sola doğru. Biraz ters şeritten mi gitsek diyeceğim. Yol biraz daha boşalsın. Bence şimdi gidebiliriz. Bir geçelim arabaları hızlıca. Biz bir şey yapmadık. Hemen kendi yolumuza geçelim. Fark edilmeden. Bayağı bir hızlanmaya başladık. Ama bayağı da buralarda dönmemiz gerekiyor. 98'e kadar yükseldik. İnşallah çarpmayız. 100 yapar mıyız? İnşallah çarpmayız. Çarparsak çok kötü olur. Son anda döndük. Dediğim anda aracı çarptık. Bize bir şey olmadı ama öbür araç pert oldu. Tekrar hızlanmaya başladık. Havada açmaya başladı. Yağmur yağmayı kesti. Saat oyunda şu an 17.18. 5'e 19 geçiyor şu an. Biraz daha hızlanalım şöyle.
Benzine ihtiyacımız var mı? Bence biraz alalım. Azalıyor. Çok kötü çarptık. Bir yere de çarpmadan biz bu videoyu bitiremeyiz. Biraz alalım. Ne kadarlık alalım? Sol tarafta gözüküyor çoğalması zaten. 200 TL'lik alalım. 250 TL'lik alalım. Yolda da daha durmayız. Yolculuğumuza devam edelim. Sağ üst taraftaki haritadan Bolu yazılarını görmeye başladık. Ben de bu videoyu Bolu'ya taktım. Zonguldak'a gidiyoruz. Gitmemiz halinde ben Bolu'ya taktım. Yolculuğumuza devam edelim. Haritaya da bakalım şöyle. Neredeyiz? Yolu yarılamışız. Şöyle kornamızı da çalalım. Bu sefer biz çarpmadık. Siz de gördünüz arkadaşlar, biz çarpmadık. Şöyle hafifçe sağa doğru döneceğiz. Diğer arabalar da bizi örnek alıyorlar. Devamlı çarpmaya başladılar. Az önce de bir ses geldi. Eskiden sınıfta bazı öğrenciler olurdu kötü örnek diye. Biz de kötü aracız. Her aracı çarpıyoruz. Yollar kesiyoruz. Ters şeride giriyoruz. Örnek olmayan araç. Ters şeride yine girdik. Bir araç yuvarlanmaya başladı. Neyse geçelim hemen. Biz bir şey yapmadık. Yakında tutuklanacağız bu gidişte. Biraz daha gidelim şöyle.
Bayağı bir yavaşladık. Bütün araçlar bizi geçiyor. Arkadaşlar en iyisi yavaş yavaş videonun sonuna gidelim. Öbür bölümde buraya geçmeye çalışırız. Bana destek olmak istiyorsanız abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şu an sağda ve solda olmak üzere ekrana iki video çıktı. Onları da gidip izleyebilirsiniz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.